Madem öyle, siz de bizimle ruh çağırma seansına katılırsınız.
Dediğin laf mı be? <laughs> Seve seve. Biz Etiler çocuğuyuz. Ruh gelmezse gider mezarından alırız.
Yalnız bu seansı bu kadar hafife alma bence. Gayet korkunç olacak.
Ne abdestimizi alırız gireriz ya.
Abdest alırsak bir şey olmaz.
Hadi Selin, seni bekliyoruz. Ay geldim geldim, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, eğer hazırsak başlayabiliriz.
Çok konsantresiniz maşallah. Daha önce ruh çağırdınız mı?
Ben yıllarımı bu işe verdim. Seyretmediğim korku filmi kalmadı.
Ha iyi iyi vallahi rahatladım.
Bir şey soracağım. Tehlikesi yoktur değil mi?
Ne gibi tontiş?
Ne gibi biliyor musun? Buraya o ruh gelir, burayı çok beğenir, burada kalmaya karar verir. Bu hiç hoş olmaz Derya.
Öyle mi? Burada benim ödevim söz konusu. İnşallah gelir. Bir dakika, bir dakika. Sakın bana korktuğunuzu söylemeyin.
Tamam söylemeyiz.
Arkadaşlar tamam, yeter artık. Şimdi üzerinizdeki bütün metal eşyaları çıkarıp bana verin. Şuradaki tepsiye koyacağım.
Bende yok.
Hadi ama. Yani hepsi bu kadar olamaz herhalde. Eğer geldiysen bir ses ver.
Oh. Kusura bakmayın ya, bu benim içimdeki kötü ruhtu. İçim çürümüş de. <laughs>
Bakanlar Kurulu'nun aldığı karara göre... Naber?
Kimsin sen?
Sanal Afet 1903.
Nereden geldin?
Konaktan.
Peki konağın hangi odası?
Aşağı in, 100 metre yürü. Oradan 100 metre git buzdolabından sağ istikametinde. Orada bir kapı var, bildin mi?
Benim odam. Benim odam.
Evet, kırmızı sütyenini de gördüm. Alırım bir daha.
Kurtlar Vadisi pusu ne zaman bitecek?
Asla.
Nasıl öldünüz?
Gülmekten. Ha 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 ha. Mort böyle.
Bir şey soracağım. Oralarda böyle minicik, çok tatlı, minnoş adında bir köpek var mı?
Bakayım. Kısırlaştırılmış. Dobermanlarla tıkı tıkı yapıyor.
Sanal Afet 1903.
Bursum devam edecek mi?
Edecek. Hatta yanımda getirdim. Vereyim mi?
Ver.
Ha siktir ya.
Komik değil mi ya?
Minnoş hakkında söyledikleri çok rahatsız ediciydi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Mutfakta bir yaratık gördüm.
E vuraydın terlikle üstüne.
Ya öyle değil. Keşke ben yani tarif edebilsem de biri çizebilse.
Yuh.
Neşter. Gönder.
Böyle at gibi ağzı vardı. Upuzun burnu vardı. Ha bir de böyle kurbanlık koyunların gözlerini oyarsın ya böyle hani beyaz. Öyle gözleri vardı. Bir de çenesinde göt vardı.
Ha göt çene. Bu mu?
E bu bildiğin süt. İçseydin bari.
Ananı sikeyim. Sırtımda el var lan.
Ne bağırıyorsun be? O benim elim.
Abi ben de birisinin bacağını tuttum galiba.
Abi bacak değil o, bacak değil o.
Abi pardon ya.
İşte aynı buna benziyordu.
E aynı amına koyayım.
E Hasan abiler orada. Sen buradasın. Ben buradayım. Kim ya lan? Aç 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 aç.
Oğlum açamıyorum. Trafoya kedi kaçtı.
Ya Selin ne yapıyor sırtında, insene.
Şekilciyim abi, ben şekilciyim yani. Şekilci olmasam bunların hiçbiri... Eyyuh! Vallahi müzik kutusu kardeş. Bugün beni hiç korkutamazsın, ağlatamazsın, tırstıramazsın yani. Canım sıkkın, delirtme beni, tamam mı? Senin olayın ne paşam? Senin olayın... Sen başka şarkı biliyor musun müzik kutusu kardeş? Abi uyandırdım, kusura bakma da müzik kutusu. Efendim? Oha nereden aklına geldi lan o? Ama öyle değil bak. Kollarını biraz açacaksın. Gırtlaktan biraz da, tamam mı? Bak şimdi. Eskundinin guttin guttin ya. Eskundinin guttin guttin ya. İva iva ilo. İgamdele gala.
Lan o ne be? Abi siktir ya. Ananı sikeyim.
Oğlum ne oldu lan?
O kadar bana geldi bu dedi, o da o dedim, onun attım gittim dedi gittim abim.
Oğlum benim de kafamı sağdan soldan üstten arkadan bir yerlerden toplar geliyor. Okan nerede? Okan'ı bulalım hadi. Abi bir insan nasıl uçar ya?
Abi uçması iyi yine. Uçması iyi. Yukarıda bana neler yaptı abi. Gidelim abi.
Abi dur Okan o ya, bir şey olmaz. Kesin ip var. Yokmuş. Okan uyan lan Okan.
Ne oldu? Geldik mi?
Ne gelmesin lan, pilot olmuş uçuyorsun oğlum.
Ya abi ne içtiniz siz ya? Belim ağrıyordu, yastık koydum. Ne işiniz var bu saatte odamda, gelmişsiniz üçünüz de?
Üç ne lan? Üçüncü kim oğlum?
Çocuklar, hazır mıyız? Tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Ay, çok heyecanlıyım. Tamam. Ödevi geçtim hocam bursumu. Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Ya o gölge her şey olabilir ya. Televizyon tüplü.
Ay ben bir şey yakalayamadım.
Bu kadar mı?
Siktir.
Sarıl sarıl. Gel gel. Neyse. Ananı sikeyim. Evladını Allah.
Bakamayacağım. Bakamayacağım.
Gerçekten korktum.
Abi sanırım dışarıda birileri var.
Oğlum biri gidip baksın lan.
Ne sıkıyorsa sen git bak.
Sen bak.
Sen bak.
Sen bak.
Sen bak.
Sen bak.
Ne oldu oğlum? Tam heyecanlı yerinde.
Bilmiyorum ki muhtarım ya.
Hadi yap şunu yap.
Yaparım şimdi bir saniye.
Abi geliyor.
Sikerim ben gidiyorum ya. Kadınım kalk.